Herzlich willkommen.
Merhaba, 2 Dakikada Bilim'e hoş geldiniz. Aile içinde bir kutlama.
Wie wild
Tabii bol bol fotoğraf çekiliyor. Sonra çektiğiniz fotoğraflara bakarken bir de ne göresiniz?
Tante.
Dünyalar tatlısı teyzenizin gözleri kırmızı çıkmış. Niçin?
Das Phänomen hat
Bu olgunun teyzelerle bir ilgisi yok.
der Effekt auf, wenn man
Fotoğraflardaki bu etki insanlara tam karşıdan flaş patlattığınızda ortaya çıkıyor.
doch das Kameras mit
Sık sık da kendiliğinden flaşlı makinelerde. Çekimin hemen öncesinde odanın içi genelde nispeten karanlıktır ve göz bebekleri açıktır.
und dann leicht geöffnet. Beim Blitzen
Flaş çaktığında göz bebekleri hemen uyum sağlayamaz. Yani o hızla küçülemezler ve fotoğrafın çekildiği sırada açık kalırlar.
und schließlich immer noch geöffnet. Das intensive
Flaşın parlak ışığı gözün içine girer ve gözün geri planını aydınlatır.
Grund auf.
Sonuç olarak kılcal damarlarla kaplı A tabaka görünür hale gelir ve fotoğraflarda gözler kırmızı görünür.
Folge: durchblutete sichtbar. Fotos die Augen rot. Wir im Bild etwas Wirklichkeit
Yani fotoğrafta gördüğümüz aslında gerçekte hiç göremeyeceğimiz bir şeydir. Çünkü parlak ışıkta veya odadaki lambayı yaktığımızda göz bebekleri otomatik olarak küçülür.
denn bei hellem Licht, wenn wir das Pupillen sehr und dadurch trifft auf die Netzhaut, um diese zu sehen.
Böylece A tabakayı aydınlatıp bize gösterecek miktarda ışık girmez göze. Fotoğraflardaki kırmızı göz etkisini ortadan kaldırmanın türlü yolları vardır.
Lindern.
Kimi makineler önceden flaş çakarak göz bebeklerine küçülecek zamanı tanır.
Manche setzen vor. Hierdurch verschließen sich der eigentlichen Aufnahme und der wird
Böyle çifte flaşlı çekimlerde kırmızı göz efekti azalır.
klarer.
Bir başka çözüm flaşı tam gözün içine çakmamaktır.
Eine andere einfache Möglichkeit Blitzen. Der Blitz sitzt oberhalb der Kamera,
Burada flaş makinenin üstünde yer alıyor. Böylece flaşın ışığı gözlere tam karşıdan değil, hafifçe yukarıdan geliyor.
fällt hierdurch
Işık göz bebeklerine bir açıyla girdiğinden gözü yine bir açıyla terk ediyor.
und wird möglich
Üçüncü çözümse fotoğrafı sonradan bilgisayarda rötuşlamak ve kırmızı gözleri yok etmektir.
Computer und dann die roten
Bunu yaparken aman dikkatli olun, sonra teyzenizi tanınmaz hale getirmeyin.
sein. Ja.